Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ipek gibi kreması, yumuşacık kekiyle muhteşem mini köstebek pastacıklar hazırladım. Dilerseniz buyurun hep beraber tarife geçelim. Pastamızın yapımına öncelikle kremayı hazırlayarak başlayalım. 1 su bardağı un, 1,5 su bardağı toz şeker ve 1 dolu tatlı kaşığı nişastayı tencereye alıp karıştıralım. 3,5 su bardağı sütü azar azar ekleyerek sürekli karıştıralım ve tencereyi ocağa alalım. Muhallebi kıvamına gelinceye kadar karıştırarak kremamızı pişirelim. Koyu bir kıvama geldikten sonra ayrı bir kabın içerisine alalım. Bir paket vanilya ekleyip karıştıralım. Oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına kaldırıp en az 3-4 saat buzdolabında dinlendirelim. Kremamız dinlenirken bizler de kekimizi hazırlayalım. 4 tane yumurtanın içerisine 1,5 su bardağı toz şeker ekleyip mikserin en yüksek ayarında yaklaşık 5 dakika boyunca yumurtalar köpük köpük olup kremamsı bir kıvama gelinceye kadar çırpalım. Ardından 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyip tekrar karıştıralım. 2 su bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozunu eleyerek kek harcına ekleyelim ve mikserin en düşük ayarında homojen bir kıvama gelinceye kadar karıştıralım. Önceden yağlayıp unladığımız fırın tepsisinin içerisine kek harcımızı yayalım ve tezgahın üzerine 1-2 defa vuralım ki dümdüz olsun, her tarafına eşit yayılsın diye. Önceden ısıtılmış 150 derece fırında 12-15 dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Kürdan testi yaparak keki fırından çıkarıp ters çevirelim ve soğuması için bekleyelim. Kek soğuduktan sonra yuvarlak bir kalıpla köstebek pastalarımızın tabanını hazırlayalım. Bu şekilde yuvarlaklar çıkaralım. Böyle bir kalıbınız yoksa su bardağıyla da aynı şekilde keki kesebilirsiniz. Bütün kekten yuvarlak parçalar çıkardıktan sonra geriye kalan küçük parçaları toplayıp rondodan geçirip un haline getirelim. Gördüğünüz gibi kekimiz yumuşacık, pamuk gibi. Rondodan geçirip un haline getirdiğimiz kek parçacıklarını bir tabağa alalım. Ayrı bir tabağın içerisine 1 su bardağı soğuk sütü ekleyelim ve keklerin sadece bir yüzünü süte batırıp tezgahın üzerine alalım. Süte batırdığımız kısım üst tarafta kalacak. Keklerin üzerine birer dilim muz koyalım ve muzların üzerine de dilerseniz parça çikolata ekleyebilirsiniz. Çok yakışıyor. Ben denemenizi tavsiye ederim. Daha önce hazırlayıp buzdolabına kaldırdığımız kremayı tekrar mikserden geçirelim. Eğer ki kıvamı koyu olursa biraz sütle açabilirsiniz. Mikserden geçirdiğimiz kremayı sıkma torbasının içerisine alalım ve bu şekilde muz ve çikolatalar içeride kalacak şekilde kekimizin üzerini kapatalım. Sıkma torbası yoksa dayanıklı bir buzdolabı poşetinin içerisine koyup bu işlemi yapabilirsiniz. Kaşıkla da yapabilirsiniz ancak bir poşet yardımıyla bu şekilde sıkarsanız daha kolay olacaktır. Daha muntazam, daha düzgün görünecektir pastalarınız. Bütün kremayı keklerin üzerine sıktıktan sonra daha önce un haline getirdiğimiz kek parçacıklarını bu şekilde elimizle bastırarak kremaya yapıştıralım. Ve daha sonra hafifçe üzerine serpiştirelim güzel bir görüntü olsun diye.
Bütün kekler bitinceye kadar aynı işlemi uygulayalım. Önce elimizle keki kremaya yapıştıralım ve daha sonra üzerine hafifçe serpiştirelim. Hoş bir görüntü olsun, güzel görünsün diye. Bu şekilde bütün pastacıkları hazırladıktan sonra en az 2-3 saat buzdolabında dinlendirip servis yapabilirsiniz. Dilerseniz bir gün öncesinden hazırlayıp ertesi günde tüketebilirsiniz. Küçük küçük tek porsiyon olduğu için serviste oldukça kolay. Yiyen herkesten de tam not alacağına eminim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Tariflerimin devamı ve daha geniş kitlelere ulaşabilmem için videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.